Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 18-24 Ağustos haftası, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan <laughs> alayım isterseniz. 18-24 Ağustos haftası Yay burcunun kariyer açılımı ve aşk açılımı yapıyorum arkadaşlar. Bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten bana ulaşabilirsiniz WhatsApp yoluyla. Arkadaşlar ayrıyeten birinci kanalımda var Kahve Faslı. Orada da tabii ki aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi ile şu anda ne durumdasınız videoları paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Evet, Yay burcu şöyle bir bakalım. Ayrıyeten bu videoları HYP edin diye yorumlar kısmında da puan verirseniz videolara sevinirim arkadaşlar. Kanalımda destek olup benim kanalımı büyütmemde yardımcı olan bütün gönül dostlarıma canı gönülden çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, yine de aha bir kart buldum. Kartlar buraya karışmış. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla buraya karışmış. Allah'tan renkleri farklı. Evet, buraya bırakmışım demek ki farkında olmadan. Evet, şimdi koyalım. Her şey sizin gözünüzün önünde oluyor arkadaşlar. Evet, evet. Şimdi videoya geri dönelim. Yay burcunun tabii ki kariyer açılımında bir bakalım arkadaşlar. 2, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar. Burada gördüğüm kadarıyla arkadaşlar tabii ki bir kadından gelecek bir yardım, destek de olabilir ya da burada destekleyici yeni bir bağlantı kurduğunuz bir kadın olabilir. Birlikte iş yaptığınız kadın veya erkek, yine öyle alın. Bu insanlar belki de bir ilişki, bir bağ, birlikte iş yapmak gibi ya da birlikte bir karar vermek, birlikte yapacağınız bir projede size yardımcı olmak, destek vereceğini görüyorum burada arkadaşlar anladığım kadarıyla.
Evet, bu insan bir özellikle bir aile dostu da olabilir arkadaşlar. Ya da aileden bir insan gibi gördüğüm bir insan olacak. Gerçekten sana burada profesyonel bir yardım verecek, uzman bir yardım göreceksin bu insandan. Yaptığın bu işle ilgili veya işte bu alacağın bu iş hayatınla ilgili çok büyük bir destekçin olacak. Birliktelik ve burada özellikle çok da iyi kafadar olduğunuz gözüküyor, iyi anlaştığınız. Bu insanın sizi uzun vadeli gerçekten planlar yapmanızda, belki de bu planlarınızı, yaptığınız planları da biraz daha mucizenin geleceğini, mucizelerle karşılaşacağınızı gösteriyor. Bunları yaşarken de tabii ki bir yolculukla ilgili de bir harekete geçeceksiniz. Belki de bu yolculukla ve bu yolculuğun çok sizin için hayırlı bir yolculuk olduğunu ve bu çıkacağınız bu yolculukta birileriyle bir gitmenizde veya da bir engel koyacakları gözüküyor. Bir olay çıkaracakları gibi bir durum olacak. Bu insanların ne yaparlarsa yapsınlar, siz burada yine onları dinlemeyip bu yolculuğa çıkacaksınız. Belki sizin hayatınızı veya sizin elinizdekilerini biraz olsun geride kalmanızı isteyen birilerinin olduğunu ya da hayatınızı bir duraklama dönemi yaşamanıza neden olmaya çalıştıklarını daha sonra anlayacaksınız. Yaratıcı bir girişimde bulunmak, belki de burada sezgilerinizi de kulak vereceksiniz. Bu sezgilerinizin kulak vermeniz burada özellikle akılsız bir seçim yapmaktan veya da burada akılsız insanlarla uğraşmaktan sizin için dürüst olmayan, yani amaçları şüphe duyduğunuz insanlardan uzak durun diyor burada. Bu insanların size daha önceden de bir kandırma, bir arkadan iş çevirme, bir oyun oynadıkları gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. O yüzden bu tuzaklara tekrardan gelmeyin ve düşmeyin ki bu konuyla ilgili bir azalma gözüküyor. Yani ne yaparlarsa yapsınlar amaçlarına ulaşamayacaklar. Bu konuyla ilgili bir döngünün azaldığı gözüküyor. Veya da bitecek gibi gözüküyor. Eğer böyle bir durumlar içinde kaldıysanız ya da böyle bir durumlar bencil insanların yaptığı, bilerek yaptıkları oyunlar içinde kaldıysanız bu konunun da azalacağını söylüyor.
Parayla ilgili bir gündeminiz olabilir. Burada ya paranızı sıkı sıkı tutunacaksınız, ya bu süreçte para biriktirmek ya da para harcamamaktan kaçınabilirsiniz. Diyor ki bu konuyla ilgili. Evet, parayla ilgili belki de bir azalma veya bir işte arkadan iş çevirme olayları yaşanırsa da ne olursa olsun diyor. Burada hiç kimse amacına ulaşamayacak çünkü size yepyeni bir başlangıç, taze bir başlangıç, büyük bir taze, büyük bir kapının açılacağını ve bu kapının büyük bir şeyin başlamasına vesile olacak iş hayatınızda gözüküyor, taze ve yeni. Bu durum size belki paranızın da katlanacağını ya da bu konuyla ilgili biraz para koymanız gerekebilir. Bu konuyla ilgili biraz cimrilik yapabilirsiniz. Harcamak istemeyebilir veya para bırak koymak istemeyebilirsiniz. Zaten bazıları da bunu yapmanızı istemiyor. Bu oyuna gelmeyin diyor bu konuyla ilgili. Siz gerçekten hislerinizle ve hislerinizle özellikle hareket ederseniz bu yeni başlangıcı elden kaçırmayın. Bu yeni başlangıç size güzel paraları da kazandıracak diyor. Ve bu insanlar ne yaparsa yapsınlar amaçlarına ulaşamayacaklar gözüküyor. Böyle bir durum var. Eğer destenin ortasında da baktığımda özellikle bir hareket, bir yolculuk ve bu yolculuğun çok hayırlı olduğunu, daha olayları çözebileceğinizi gösterirken burada birileriyle de çok büyük bir aile içindeki insanlar, tanıdık, iş yerinde tanıdığınız, çok yakın gördüğünüz insanlarla, belki de ailem gibi gördüğünüz insanlarla da biraz fikir ayrımınıza düşeceksiniz. Buradan bu yolculuğa veya bu yolculuğa sizin gitmenizi, belki de kendilerinin hakkı olduğunu, iş için bir yolculuğa gideceksiniz. Buna engel olmak veya fikir ayrımı yaşayacağınız gözüküyor. Ne olursa olsun buradaki destek ve buradaki açılan yeni kapı ve bu yolculuk sizin için çok hayırlı ve çok olumlu olacağını gösteriyor. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Aşk hayatınızda bakalım bir de Yay burcu.
İşte 14, 3, 6, 9, evet. 3, 6, 9. Burada özellikle tutku beslediğiniz insanla ve bu romantik zamanlar geçirdiğiniz insanla bir evlilik yapmak olabilir ya da bir kutlama, aile içinde bir mutluluğu birlikte yaşayacaksınız gözüküyor. Bu konuyla ilgili kendi yetenekleriniz ve kendi bu konuyla ilgili kendi yeteneklerinizi konuştururken bununla ilgili de bir başarı elde edeceksiniz. Ve burada bir iletişim, bir kağıt veya bir beyaz kağıt elinize geçerken bununla bir davetiye de olabilir veya bununla ilgili bir mesaj da alabileceğiniz gösterirken bu durum sizin hayatınızdaki bazı şeyleri dengelemenize gösterirken bu başarı, elde ettiğiniz bu başarı ile ilgili de gerçekten sağlam bir şekilde adını koyup sağlam bir şekilde ilerleyeceğiniz gözüküyor. Böylelikle de karşıdaki kişinin duygularını ve size açma cesaretini göstermesi bütün dengeleri ve şansı bir anda yaşamanıza neden olacak. Daha sonra belki de bir ikilemde kalma durumu olsa da birbirinize o kadar bir özlem duyacaksınız ki karşıdaki kişiyle ilgili hadi gel beni ara artık, bir şeyle benimle iletişime geç. Seninle tekrardan bu yolda ilerleyelim. Bütün engelleri aşmaya razıyım. Lütfen uzaklıklarımız varsa bu durum iyileşsin derken bir ikilemde kalmanın veya bir seçim yapmanın verdiği bir yeniden sıfırlamak gibi bir durum yaşarken bazı durum hayatınızda engeller veya hayatınızdaki zorluklar karşısında da detaylı bir şekilde inceleme yapacağınızı, o dedektif gibi inceleme yaptığınız zaman da bazı burada arkadan oyunların döndüğünü, aslında birilerinin hayatınızın içine etmeye çalıştığının farkına varacaksınız.
Bu durumla mücadele ederken, bu detayların içinde boğulurken bu durum sizi çok yorgun ve bitkin hissetmenize neden olurken çözüm de bulacağınız gözüküyor. Öyle bir çözüm bulacaksınız ki siz bu konuyla ilgili hem tecrübeli hem de bilgi bir insan haline geldiğiniz anda gerçekten karşınızdaki kişiyi de hele ki yalnızken, hele ki yatarken, uzanırken çok fazlasıyla özlediğinizi ve onu düşündüğünüzü anlayacaksınız gözüküyor bu konuyla ilgili daha fazlasıyla. Ortadaki kartlara baktığımda ya bir seçim yapmak ya da ikilemde kaldığınız her konu, durum neyse karşınızdaki kişiye duyulan bir özlemin, bağrınızın yanması bu konuyla ilgili sizi yaşadığınız umutlu günleri belki de yalnız kalarak bir şeyleri anladığınız gözükecek. Bu yalnız kaldığınız sürece belki de içinizde karşıdaki bir dönüşüm yaşayarak karşıdaki kişiyi ne kadar sevdiğinizi veya karşıdaki kişiyle ne kadar özlediğinizi fark edeceksiniz gibi bir durum yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.